Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta ya gelen özel teklifimizi alacağız. 7 saat sonra gidiyormuş. Biz bunu gitmeden önce alacağız. Ve 150 taş, 300 altın, tabii ki de altın çok tatmin etmiyor ama bir mega kutu ve ondan sonra da yan tarafta mega kutu falan açacağız. İnşallah bir efsane çıkartırız veya iyi şeyler çıkartırız. Yani isterseniz karakterlerimi göstereyim. 30 karakterim var. 3 karakterim eksik. Mr. P çıkarsa yani iyi olur. İyi de kasarım. Büyük ihtimal buna nerf getireceklerdi yani öyle diyorlardı. Belki getirirler yakın bir zamanda. Ve iki tane de efsanem yok. Spike ve Leon olan karakterlerim de burada. Yıldız gücü çıkması gerekenler Bull, Brock, Dynamike, Daryl ve Bo'ya verirse çok iyi olur yani. Bo'nun ayı kapanı, Daryl'ın da şu kalkanlısı neydi? Çelik çemberlermiş. Bunlar gelirse arkadaşlar çok iyi olabilir. Ve Max'a yakın olan karakterim de çıkarsa iyi olur yani. Onlar tabii Max'dan biraz zor da yani yapmaya çalışırız. O zaman arkadaşlar fazla uzatmadan ben bu özel teklifi alayım. Geliyorum. Evet, ödememiz başarılı oldu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. 150 elmasımız evet parlıyor. Aldık. 300 altınımızı da almış bulunuyoruz bakalım. Ve bundan inşallah bir karakter veya yıldız gücü verir diyeceğim de yani oranı göstermedim. Oranımı da birazdan göstereyim bu kutudan sonra. Evet, bastık ve 5 yazdı tabii ki de. Gibi Ems 8 falan, tamam, bunlar Max doğru gidiyor ve bu arada elmas 3 verdi. 11 falan versen tatmin ederdi. O zaman bir basalım, oranımıza bakalım. Evet, efsane savaşçı oranımız %0.0854, yani az değil. Çıkma şansı var mı? Var benim çünkü Crow 0.600'e çıkmıştı. O yüzden çıkabilir. Ve bakıyoruz. Gizemli oranımız 2613. İnşallah bir Mr. P'miz çıkar yani. Mr. P'miz de olsa güzel olur. Veya yıldız gücü çıkartırız inşallah. Evet arkadaşlar, o zaman inşallah çıkartabiliriz. Mr. P'miz yok. Leon ve Spike'ımız yok. Yani birisi çıkartırsak iyi olur ve yıldız gücü olmayan bayağı da karakterimiz var. Yani bayağı diyoruz da. Yani Brock bir tane eksik. Bull'un bir tane eksik. Dynamike'ın da bir tane eksikmiş ve Daryl ve Bo'nun ikisi de eksik. Onlar yani inşallah istediğim şeyi verir. Yani Bo'nun ayı kapanı yerine diğerini verirse biraz üzebilir. O da fena değil ama yani. Ama o da hangisinde? Mayın tarlasında mıydı? Ha, mağara arası. Mağara arasında çok, çok sağlam oluyor. İçeri giriyorsun. Veya böyle ortada böyle dolu olan yerlerde çimleri iyi olanlarda yani bayağı sağlam oluyor. O zaman fazla uzatmadan basalım bakalım. İlkinden bakalım kaç yazacak. Bastık. Ha, 5 yazdı. <laughs> Yani karakter gelmeme şansı var bu arada. Bu da veriyoruz ama ben en sonu birisinden verir inşallah diyoruz. Max 6 etkinlik bileti 200 jeton katlayıcı. Bu arada jeton katlayıcı da abandı bayağı. Zaten yan tarafı da vermiş adamlar. 5 yazdı. Şaşırttım hayır tabii ki de. Bibi Max tik verdi. Emzer'de bonus olarak da bir etkinlik bilet verdi.
Yani bari etkinlik yapımı avansaydın. Yine 5 yazdı inşallah <laughs> diğerinden 6 yazacak artık. Sen de verdi. Bu arada bunlar da max'a bayağı yaklaşıyor diyecektim ki. Bunların daha maxlanmasına bir 300 falan güç puanı gerekiyor. <laughs> Ben bir hiç saymıyorum. 200 ve elmas. Elmas bu arada bir 10 tane falan verirse şu katlayıcılardan alabiliyordum. Bakalım bastım 6 yaz artık. Abi 6 niye yazmıyorsun ya? Yine 5 yazdı. Oyuna işte böyle para yatırdığınız halde adamlar vermiyor. O yüzden oyuna para yatırmadan oynayayım. Ben mesela oyuna şu an kadar hiç para yatırmadım herhalde, yatırmamıştım. Şimdi yatırıyorum yine yani fark eden bir şey yok. Sadece karakterimin seviyelerini yükseltmesine yardımcı oldu. Tabii kötü mü değil. Ve 51 yan tarafta 49'luk bir jeton kodlayıcı 2000 veriyormuş. Bunu da artık almazsak ayıp olur. Bunu da alalım ve artık iki taşla devam edelim. <laughs> Al işte iki taşımız kaldı. O zaman artık burada bir penimiz 8 seviye yapmışız. Bunu 9 yapalım bari de yani bunun da bayağı iyi yıldız güçleri var yani adam şimdi karakter kötü falan demeyin yani iyi bence. Yani kötü diyeceğini düşünmüyorum da diyenler olursa diye dedim. Ve bastım. Bunu da artık 9 seviye yaptık. Bu arada niye <laughs> yıldız gücü vermedi lan bu oyun? Hiçbir şey vermedi ha. Oranımıza bakalım bu arada. Oranımız %0.864 herhalde yanılmıyorsam. Yani 800 küsuratta yine 900 çıkmış yani bayağı bir yükselme var. Ve gizemli savaşçı oranımız artmıyor ve Mr. P'yi de vermiyor yani. Herhalde adamlar uğursuz rakam istemiyorlar. Sen 30'da kal abi diyorlar. Ve aynı anda çıkartacaklar böyle iki tane falan. Dönüyor böyle Leon ve Spike çıkıyor. Yani <laughs> öyle bir şey olacağını sanmıyorum ama. Yani Mr. P çıkmanın ayıp ettin. Sesim biraz <laughs> sanki değişik ama yapacak bir şey yok. Onlara yapacak bir şey yok. Bakın Mr. P çıksa çok güzel olurdu ya. Arkadaşlar bu oyun yani şu an karakter vermedi beni üzdü. Şimdi ben Crow bir birincilikte artık videomuzun sonuna gelelim. Evet, bir çift hesaplaşmaya girdik ve yanımıza bir B geldi. İsmi de Jan. Aga ben bunları zehirlerim. Bizim adam <laughs> benim dibimden açıyor. Sen bana niye açıyorsun lan? Arkadaşımız herhalde biraz sakatlaştı. Evet, bir zehir atarım. İkinci zehir atarım. Üçü atar mıyım? Kankam bizden şu an bir şey çaldı da. Ama çalmadı abi, sağ ol kaç. Tabi adam görmez olduk ha. Bir söyleyeyim de abi şu B var ya. B'ye çok pis söveceğim ha. B çıkma. Sakın çıkma, söverim. Lan. Arkadaşlar bu sahneyi <laughs> kimse görmedi. Ben böyle görmek istemiyorum artık. Can ben senin bir önce Can'ı sövdükten sonra arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şerefsiz Can ya. Aha mor. Mor adamın mor sizden çalacak onu.
Abi yine öldük herhalde. Mükemmel devam ediyoruz. Yeni sonunculuk, yeni sonunculuk. Evet, bir Can, bir GX serisinden mal adam da devam ederek mükemmel yenileri aldık ve yanımıza Otman geldi. <laughs> Allah'ım neden böyle bir ismim var kanka anlamadım ama yapacak bir şey yok. İki tane zehir attım Pro. Sen bana niye zehir attın şimdi, ben öfkelendim. Seni öldürmeye gidiyorum. Orada ne olduğunu düşünmemek yani biraz sağlık kaç artık ya. Abi maçta mı sonuncu oluyoruz ya? Artık yani sonuncu olmadığımız maç kalmayacak ha. Ult atarsan söverim. Ult atma. Tamam, 2-3 tane zehir attık, kaç. Tamam siz oradan. Oo, bizim adam da sağlam ha. Görüşürüz kanka. Yani yapacak bir şey yok. Orada adamın kurtulma şansı yok zaten. Tabii önündeki Crow görmedi. <laughs> Neyse artık o kadar şey. Oo, ölecek maç geliştirme o zaman adamlar. Bu arada öldün ha. Görüşürüz. Ama bunu hak etmişti be. Adam öldürmesine içimde kalırdı. Bizim şerefsiz dönüyor evet. Adamlara tarikat gibi gidiyoruz. Eski. Oo. Bu arada bizim adam öldürdü. Yapma yapma sakın. <laughs> Mortis ölmek çok pis koyar abi bu şeyde yani yapmayalım öyle şeyler. 11'lik bir Daryl. Kaçlık da bir şeylik Mortis ölmesi yani Mortis zaten şerefsiz bir karakter. Pusar da var, pusar da var. Daha yeni bak görmedim sanma. Görüyoruz biz de. Bak adam bir önce 800 canı yırttı ya. Bak benim bir önce attığım şey nereye gitti? Adam içine mi geçti? Oyun desem var yendik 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 hadi. Kardeşim hadi eğlen eğlen hadi. Yendik abi. Gördüğünüz üzere mükemmel orada Mortis saftı abi. Mortis bayağı saftı ama ya. Mortis abi. <laughs> Yani oradan <laughs> çarpı basıyor. Neyse. Aga 64 altınımızı da aldık. Tamam artık. Ya arkamızı yaslanıp o Jan ve GX'i ben bulacağım abi. O ikili şerefsiz bulacağım ben.
O canı bulup zaten dövmek lazım abi. Malcan ne yapıyorsun ya? Niye adam dışına çıkarsın ya? Alanın dışına niye çıkarsın? Onun zaman bir ilk başta bir mallık yapacağı öyleydi. Sövmek istemiyorum şerefsiz. Niye atıyorsun oyunun ilk başında bana direktmen? Adam orada ikili bana dalıyor. Ben gidiyorum oradaki cinleri zehirliyorum. Bu mal bana ateş ediyor. Dibime gelip adamlara ateş edeceğine. Etseyen alırdık. Neyse artık boş yapmayalım. Daha fazla arkadaşlar böyle özel teklifler almamı isterseniz veya sizlerin hesabımda almamı isterseniz açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz ve video like atarak bana desteğinizi verebilirsiniz. Ve kanala abone değilseniz alt taraftan abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.